Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.
Merhaba değerli Risalet Radyo dinleyicileri. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a hamdü sena, Resulü Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Bütün hak elçileri, peygamberlere selam olsun. Allah'ın elçisi, sevgili Peygamberimiz bir gün şöyle buyurdular. Dini dünyaya alet eden insan ne kötüdür. Arzu ve isteklerinin kendisini saptırdığı insan ne kötüdür. Kuşkusuz Müslüman dini yalnız Allah'a has kılarak ona yönelir. İbadete, tazime layık olan ancak Allah'tır. İbadetlerimizi ihlasla Allah'a karşı yerine getirmeliyiz. İhlasla, samimiyetle, içtenlikle karşılığını, mükafatını ancak Rab'den umarak Allah'a yönelmeli, kulluk görevlerimizi yerine getirmeliyiz. Allah elçilerinin buyurduğu üzere, ben sizden Allah'a çağırma karşılığında hiçbir ücret karşılık istemiyorum. Benim karşılığım ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Dini çıkar, menfaate, belirli sinsi planlarına alet etmek ne kadar da çirkindir. Allah Resulü, sevgili Peygamberimiz, insanlarca en çok yapılan din istismarına, dini kötüye kullanmaya dikkatlerimizi çekmiştir. Sapkın akım ve yöneliştir dini çıkarlara, menfaatine ve belirli bir takım sinsi planlarına alet etmek. Hurufi, harici, batıni, aşırı akımlar, radikal akımlar dün olduğu gibi bugün de vardır maalesef. Kur'an-ı Kerim'i, sünneti, Peygamber Efendimiz'i istismar edenler tarih boyunca görülmüş ve günümüzde de maalesef varlıklarını sürdürmektedirler. Dini değer ve inancı, zaaf ve bilgisizliği kullanır din istismarcıları, din sömürücüleri.
Bunun için insanları dinden soğuturlar. Dinin kurtarıcı iklimi yerine ondan nemalanmak isterler. Dünyayı alıp ahireti satmak, az bir değere, az bir pahaya ebedi alemi değişmek ne kadar da kötüdür. Din ve inanç hırsızlığı, insanlığın karşı karşıya kaldığı en önemli tehlikelerden. Birçok şer hareketin maskesi olarak dini kullananlar olmuştur, bugün de vardır. Bu din tacirlerine, din sömürücülerine karşı insanların agah olmaları, dikkatli olmaları gerekmektedir. Onun için dinimizi sahih, sağlam kaynaklardan öğrenmemiz çok önem taşır. Dinden beslenerek dini dünyaya alet etmek, dün münafıklar nifak hareketiyle bu denli dini istismar etmiştir. Müslümanları din bezirganı ve şer odaklarına karşı uyarmak elbette en temel görevlerdendir. Din istismarı çok büyük bir tehlikedir. İhtiras, hile ve tuzağını din ile maskelemeye çalışıp cennet vaadiyle insanları kandıranlar, yine Mehdi, Mesih gösterip insanları aldatanlar, sürekli peygamberle görüştüğünü, rüyada peygamberle hep irtibatlı olduğunu ileri süren, iddia edenler, rüya ilham ile ondan Hazreti Peygamber'den emir aldığını söyleyip tabilerini peşinden gidenleri kandıranlar. Din bezirganlarına karşı uyanık olmak durumundayız. Dini dünya için değişen ne kadar kötüdür. Yine altın ve gümüş istifleyip fi sebilillah çalışmayan, Allah yolunda çalışmayan, din adamlarından maskesini düşünmeyip riyakarca hareket edenlerden, bütün bu din istismarcılarından her birimiz dikkatli ve agah olmak durumundayız. Oysa din ne kadar da sadedir. Din içtenliktir. Allah'ın hoşnutluğunu, Allah'ın rızasını esas alır. Sapkın görüşleri inançla maskeleyip toplumu birbirine düşüren, Yine vatanına, vatandaşına kurşun sıkanlar, insanları din duygularını, samimi din duygularını istismar ederek kandıranlar. Bunlar her türlü çirkinliği, din dışı hareketi maalesef yapma cesaretine girişmişlerdir. İslam'a göre Hazreti Peygamber'den başka masum ve tartışılmaz bir otorite ve rehber kabul edilemez. Hiçbir kişi ve yapı kendini dinin mutlak temsilcisi göremez. İnsanları kendisine mutlak itaate çağıramaz. İtaat Allah'adır. Allah'a ve Resulünedir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de biz müminleri uyarır. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Kişi kendini yanılmaz otorite ve rehber göremez. Yine bağlılar da aynı şekilde kendisini yanılmaz otorite ve rehber göremez. Allah rehber olarak Resulünü göndermiştir. Allah'ın sözünden daha güzel sözlü kim vardır? Ve yolların en doğrusu Hz. Muhammed'in yoludur. Onun yolu, onun sünneti, onun ahlakı Kur'an ve sünnet de aynı şekilde bizlere İslam'ın ilk nesli ashabın, sevgili Peygamberimizin güzide arkadaşlarının hem ondan gördüklerini anlatması ve aktarmasıyla bizzat yaşayarak asırdan asıra, nesilden nesile gelmiştir. Gizli ve meş'um karanlık emellerine ulaşmak uğruna her yolu mübah gören, dini duyguları kötüye kullanan, halkın Allah için yaptığı yardımları, zekat, sadaka, kurbanı, yine evlatlarını çalan, dinin temel kavramlarını değiştiren, bozan, fitne, fesat, hırsızlıklara yine tevessül eden, kendine insan ve imkan bulmak için güç devşiren, mevki çalan, vatan ve milleti uçuruma birbirine düşürmeye çalışan, uçuruma sevk eden, bunun için dini sütre kılan yapılar, örgütler dine ve millete maalesef vahim zararlar vermişlerdir. Dinde davet Allah'a ve Resulünün yoluna yapılır. Allah adı kullanılarak yapılan kişi ve yapıları grupları, bunlara yönelik davetleri, insanları din ve Allah diyerek aldatanları iyi bilmeliyiz. Bu elbette hem millete hem de samimi din duygularına yapılan en büyük haksızlıktır. Hiçbir Müslüman aklını, iradesini, kişiliğini başka birine teslim edemez. Din Allah'a has kılınarak Allah'a ibadet edilir. Rabbimiz dini Allah'a has kılıp ona bu şekilde ibadet edin buyurmuştur. İçtenlik kulluğun özüdür ve ibadet Allah'ın rızasına erişmek dışında bir amaç gözetmez. İbadet yalnızca Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak ve onun emrine uymak için yerine getirilir. Dinin esas anlamı her türlü iş ve oluşun Allah rızasını merkeze alarak ele alınmasıdır ve onun rızası doğrultusunda gerçekleşmesidir. Yine kainatla ve onun göz bebeği olan insanla ilişkilerin ölçüsü de samimiyettir, içtenliktir. İstismara karşı insanların içtenliği ve samimiyeti kuşanması gerekir. Dürüst ve iyi niyetli, hak ve hukuka uyan, erdem ve ihsanı kendisine rehber edinmiş bir mümin olmak, samimi olmaktır. Samimiyet, attığı her adımdan, verdiği her karardan art niyeti ve riyayı gösterişi uzak tutmayı gerekli kılar. Dinini ve dini değerleri dünya menfaatine kurban etmekten, Allah'ın rızası dışında rıza ve onaylar almak uğruna dinini feda etmekten sakınmayı gerekli kılar. Dinle samimiyet arasında gerekli bağı kuramayan birçok kişi ve kişiler tarih boyunca dinden yararlanıp çeşitli kazançlar elde etme yoluna gitmiş, düşünce ve eylem bazında sapmalar yaşamışlar, çıkarlarına dini alet etmekten çekinmemişlerdir. Tarih boyunca din istismarı ile dini tahrif, dini değiştirmek, saptırmak maalesef beraber yürümüştür. Peygamber Efendimiz her türlü istismarın karşısındadır. Özellikle Allah'ın elçisi dini dünyaya alet etmenin çirkinliği konusunda biz ümmetini uyarmıştır. İnsanların heva ve heveslerine, yine dünyevi bir takım çıkar endişesine dayanarak dini duyguları istismar etmesini, kötüye kullanmasını Peygamber Efendimiz bunların insanın sakınacağı bir husus olduğunu beyan etmişler. Heva ve hevesinin, arzu ve isteklerinin kendisini saptırdığı insanın ne kadar da kötü olduğunu ifade etmiştir. Dinin toplum içerisinde müstesna, saygın bir yeri vardır. Müslümanların dini duygularını kötüye kullanan bezirganlar her zaman ve her yerde dünya üzerinde eksik olmamıştır. Kur'an-ı Kerim'i ve hadis rivayetlerini, hadis-i şerifleri, ashab-ı kiramın hayatını, dini değerleri, dini kavramları, Müslümanların dini duygularını istismar etmekten bu bezirganlar sakınmamışlar, çekinmemişlerdir. İtibar elde etmek, nüfuz elde etmek, ekonomik maddi çıkar sağlamak, makam ve şöhret kazanmak veya yine bir değişik tarzda ilmi yetersizliğini örtbas etmek gibi farklı niyetlere hizmet etse de din istismarının neticesi aynıdır. Dinin toplum içindeki o yüce saygınlığını ve insanların dine dair güvenlerini zedelemek, sağlıklı, sahih bir din algısının toplum içinde yerleşmesine engel olmak ve tefrikaya, bölünmeye, parçalanmaya zemin hazırlamaktır. Hz. Adem'den itibaren bütün peygamberler hak elçileri olarak insanları Allah'a, Allah'ın dinine çağırmışlardır. Bu risalet zincirinin son halkası Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed de 23 yıl boyunca çevresindekileri, ashabını, insanları sadece İslam'a çağırmış, İslam'a davet etmiş, kendi menfaatine, kendi çıkarına, ikbal ve istikbale dönük herhangi bir çabanın içerisine girmemiştir. Ayet-i kerimede Peygamber Efendimiz'e hitaben Allah'ın izniyle Allah'a davet edici olarak gönderildiği beyan edilmiştir. Davet, tebliğ ve irşat faaliyetlerinde esas olan samimiyettir, içtenliktir ve hasbiliktir. Bir menfaat asla gözetmemek, yalnızca Rabbin rızasını, onun sevgisini, onun hoşnutluğunu kazanabilmektir.
Vahiy ilahide ifade edildiği üzere de ki sizden herhangi bir ücret istemişsem o sizin olsun. Benim ücretim ancak Allah'a aittir. O her şeye hakkıyla şahittir. Allah'ı ve Allah Resulü'nü onların adını anarak dinin o eşsiz etkisini, imtiyazını kullanarak kendi davasına hizmet etmek isteyenlerin sonu elbette hüsrandır. Elbette bu hüsran, bu kayıp yalnızca dünyada değil, ahirette de bu din istismarcılarını yakalayacaktır. Din kisvesi altında güç devşirmek, her türlü hadsizliğin ve sahtekarlığın ötesinde bir durumdur. Naslarla, ayet ve hadislerle oynamak, yine mevzu haberlerden medet ummak, rüya ve ilhama dair abartılı anlatımlarla büyülü bir dünya kurgulamak, sahih din kaynaklarına aykırı zihniyet inşasını ortaya koymaya çalışmak elbette kabul edilemez. Yine hayrı kesir için, çok hayır için az şer kabul edilir anlayışı da elbette kabul edilemez. Dini istismar eden bu oluşumların bir çıkış noktası da güya kendilerine göre çok hayır elde etmek, çok hayıra ulaşmak için bir takım az şerleri, kötülükleri kullanmak, kabul etmek uygundur, caizdir. Kendilerine göre böyle bir yanlış anlayış ve yanlış temelsiz, asla dinin kabul etmeyeceği bir fetva ile hareket ederek insanları kandırmaya çalışmak, takiye yapmak, yine haramları işlemekten çekinmemek, o meş'um gizli emellerine vasıl olabilmek için bir takım güya haramların işlenmesinde bir sakınca görmemek, kendini olduğundan farklı tanıtmak, takiye. Elbette İslam'ın tasvip etmeyeceği, İslam'ın kabul etmeyeceği bir husustur. Bu bakımdan dinimizi sahih kaynaklardan ve güvenilir kaynaklardan öğrenmek ve istismarcılara karşı dikkatli olmak durumundayız. İnsanların samimi din duygularını kullanıp onların din hususundaki bilgisizliklerinden yararlanarak bir takım dünyevi gruplar, oluşumlar ve Böyle hiziplerle dinimizi, insanlarımızı tefrikaya düşürerek takım menfaatler elde etmek isteyenlere karşı son derece dikkatli ve agah olmamız gerekmektedir. Rabbimiz dinini doğru anlamayı ve istikametten sapmamayı, Allah için hareket etmeyi cümlemize nasip buyursun. Cümlemizi, bütün Müslümanları her türlü din istismarcılarından korusun ve samimi din duygularını insanların kullanarak, kötüye kullanıp istismar etmek isteyenlere Rabbimiz fırsat vermesin. Hoş kalın, sağlıcakla kalın değerli dinleyenler.
Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.